Evet, bugünkü videomuzda fonksiyonlarda öteleme hareketini anlatacağız. Fonksiyonlarda öteleme hareketi öncelikle ne demek? Ondan biraz bahsedelim. Verilmiş olan bir fx fonksiyonunu düşünelim. Mesela şöyle bir parabolik fonksiyon çizelim. Bu fonksiyonumuz şurayı bir noktasında, şurayı da eksi üç noktasında, tepe noktası bire dört olsun ve şurayı da iki noktasında kessin. Şimdi ben bu fonksiyona y eşittir f x eksi iki ötelemesi yaparak yeni bir fonksiyon elde etmek istiyorum. Bunun için de yapmam gereken şey şu. Şimdi bazen özellikle burada biraz kafa karışıklığına sebep oluyor. Sanki iki birim sol tarafı ötelememiz gerektiği anlaşılıyor. Hayır. Burada şunu düşünmemiz lazım. Öncelikle şurası fonksiyonun tanım kümesi. Tanım kümesi olduğu için ne olacaktır? Fonksiyonumuzu tanım kümesini, yani x ekseninde ne yapmamız gerekiyor? Sağa sola öteleme hareketi yapmamız lazım. Ama e, burada dediğim gibi sanki x'ten iki birim çıkarılmış da e, bu şekilde fx fonksiyonu elde edilmiş gibi bir algı oluşmasın. E, bunu en güzel yöntemi şudur. E, ben acaba x yerine ne yazarsam aslında ne yapmış olurum? Fx'i elde etmiş olurum. Şöyle bir bakalım. Bu fonksiyonda tanım kümesi x gördüğüm yere x artı iki yazarsam ne olmuş olur? E, fx fonksiyonunu elde etmiş olurum. O zaman ne diyoruz? Demek ki tanım kümesi x olan iki birim sağ tarafa ötelenmiş oluyor. Sağ tarafa ötelenmiş olur. Yani benim fx fonksiyonu elde etmem için gerekli olan bilgi bu. Yani iki birim sağ tarafa ötelenmiş bir fonksiyondur bu. O yüzden de yani bazen şöyle de düşünülebilir. Ee, ama ben x'ten iki çıkarttığımda mesela eksi üçten iki çıkarttığımda e, eksi beş noktasına gelmesi gerekmiyor mu? Hayır. Aslında fonksiyonu şöyle düşünün. iki birim sağ tarafa ötelediğim zaman ne olacaktır? Burası bire dört noktasıydı. Şurası eksi üçe sıfır ve şurası da bire sıfır noktası. Apsis, yani tanım kümesindeki tüm noktalardaki apsislerim iki birim sağ tarafa öteleyelim. O zaman bu eksi birdi bu arada. Eksi bire dört noktası, eksi bire iki birim sağ tarafa doğru ötelersek ne olacaktır? bir. Eksi üçü iki birim sağ tarafa ötelersek eksi bire sıfır, bire sıfır noktasını iki birim sağ tarafa, sağ tarafa ötelersek üçe sıfır noktası olacaktır. Yani fonksiyonumuz Şöyle bir fonksiyon olacaktır ve bu nokta eksi bir olacaktır. Şurası bire dört noktası olacaktır. Şuradaki sıfıra iki noktası da iki birim sağ tarafa öteleyince ikiye iki noktası. Hatta tam olarak ikiye iki noktası tam olarak nereye gelecek? Şu an tahmin edemeyiz. Şurası da üçe sıfır noktası olacaktır. Şimdi bu iki birim sağ tarafa ötelenmiş y eşittir f x eksi iki fonksiyonudur. Dediğimiz gibi buradaki ana amaç ne? Fonksiyon e, x artı iki eklenince fx'in elde edilmesi. O yüzden de fonksiyon ne yapılıyor aslında burada? iki birim sağ tarafa ötelenmiş bir fonksiyon olacaktır. Bunu bu şekilde ne yapabiliriz? Rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Şimdi dediğimiz gibi burada asıl kafa karışıklığı burada yaşanıyor zaten. iki birim sağ mı, iki birim sol mu? Burada eğer dikkat ederseniz sizin için şu ifadenin fx olması için ne olması gerekiyor? X gördüğümüz yere ne yazmamız gerekiyor? Mesela başka bir fonksiyonu düşünelim. Eğer bir fonksiyonumuz, bunu doğrusal bir fonksiyon olarak yazalım. Fx fonksiyonumuz olsun ve şurası da diyelim ki ne olsun? üç olsun ve burası da eksi dört olsun. Ve biz y eşittir f iki x eksi bir fonksiyonunu elde etmeye çalışalım. <clears throat> Buradaki dediğimiz gibi ana amaç şu. Ben bu fonksiyonu x gördüğüm yere ne yazarsam fx elde ederim. Tabii ki buranın tersi olan x artı bir bölü iki yazmam lazım. Yani eğer dikkat ettiyseniz burada özellikle bazen kafa karıştırıcı şeyler söylüyorlar. İşte önce iki katını almayacağız. İşte önce bir birim sağ. Hayır, zaten tersini aldığınızda fonksiyon otomatikman ne yapacaktır? Size bir fikir verecektir. Yani apsisi ne yapacağız? bir ekleyip ikiye böleceğiz. Bu kadar basit. O yüzden de bu eksi dörde sıfır noktası, bu da sıfıra üç noktası olduğu için apsis için şunu yapacağız. bir ekleyip ikiye böleceğiz. Apsise bir ekledim. sıfıra bir ekleyince bir, ikiye bölünce bir bölü iki. Yani bir bölü iki üç noktası oluştu. Eksi dörde sıfır noktasında apsise bir ekleyeceğim. Ki eksi dörde bir ekleyince eksi üç, ikiye bölünce de ne yapacaktır? Eksi üç bölü iki olacaktır. Eksi üç bölü iki sıfır noktamız. Ve yeni fonksiyonumuz yani y eşittir f iki x eksi bir fonksiyonumuz şöyle bir durum olacaktır. bir bölü iki üç noktasından geçecek ve eksi üç bölü iki sıfır noktasından geçecek.
Eksi üç bölü ikiye sıfır noktası ve bir bölü ikiye üç noktasından geçecektir. Hani çizimlerimizde orantısızlık olabilir. Bu konuda mazur görün. Şöyle yeni fonksiyonumuz bu olacaktır. Peki fonksiyonlara y ekseni boyunca öteleme hareketi yapılırsa nasıl bir hareket olmuş olur? Şöyle bir fonksiyonumuzu alalım. Şimdi bu fonksiyonumuz y eşittir fx fonksiyonumuz ve noktaları da belirleyelim. Eksi üç olsun, iki noktası olsun, iki noktası olsun ve burası da ne olsun? dört noktası olsun. Şimdi bu fonksiyonu diyelim ki y eşittir iki fx ve y eşittir fx eksi bir fonksiyonlarını elde edelim. Şimdi burada fx görüntüydü ve görüntünün iki katını alın diyor. Biz de görüntünün iki katını alacağız. Şimdi noktalarımıza bakalım. Bu eksi üçe sıfır olduğu için eksi üçe sıfırın görüntünün, ki görüntü sıfır oluyor burada, iki katını alırsam eksi üçe yine sıfır olur. Şurası sıfıra iki noktası olduğu için sıfıra iki noktasının iki katını alırsam sıfıra dört noktası olur. Şuralar hep ikiye sıfır, dörde sıfır noktalar olduğu için eğer ben görüntünün iki katını alırsam sıfır olduğu için değişmeyecek. dörde sıfır noktasında yine görüntünün iki katını alırsak nokta yine değişmeyecek. Sadece ne oluyor? Şurası şöyle eksi üçe sıfır ama fonksiyonumuz şöyle olacaktır. Yine dörde sıfır, yine ikiye sıfır ama burası sıfıra dört ve yine burası eksi üç olacaktır. İşte bu y eşittir iki fx fonksiyonudur. <clears throat> Peki aynı fonksiyonu şöyle şuna yapalım. Bu fonksiyonumuzda ise ne yapacağız? E, görüntüden bir birim çıkaracağız. Yani eksi üçe sıfır noktası görüntüsü biraz alacak. Yani eksi üçe eksi bir olur. E, sıfıra iki noktası ne olacaktır? Bir birim aşağı ötelediğimiz için sıfıra bir olacaktır. Yine benzer şekilde ikiye sıfır noktası ikiye eksi bir olacaktır. Ve dörde sıfır noktamızda ne olacaktır? dörde eksi bir olacak. Ve alıp grafiğimizi çizdiğimiz zaman eksi üçe sıfır, eksi üçe eksi bir noktası olacaktır. Yani şuradan geçecektir. sıfıra iki, sıfıra bir noktasına dönüşecektir. ikiye eksi bir noktası Şöyle ikiye eksi bir noktası olacak ve dörde eksi bir noktaları bu şekilde buraya taşınmış olacaklardır. Şurası da sıfıra bir noktası olacaktır. İşte bu fonksiyonumuz y eşittir fx eksi bir fonksiyonu oluyor. Şimdi şöyle devam edelim. E, hepsini birlikte düşünebileceğimiz, hatta yine doğrusal bir fonksiyon çizelim. Hatta doğrusal fonksiyonumuz şöyle olsun. Şurası eksi iki olsun. Şurası da artı iki olsun. Bu da y eşittir fx fonksiyonumuz olsun. Şimdi bu y eşittir fx fonksiyonuna şöyle bir dönüşüm yapacağız. iki f e, ne olsun? X artı bir eksi üç dönüşümü yapalım. Şimdi öncelikle şuraya bir baktığım zaman x gördüğüm yere eksi eksi bir yazmam lazım ki fx elde edelim. Demek ki ne olacaktır? Bir birim x'i bir birim azaltmışız. Yani bir birim sola öteleyeceğiz. Peki bu x için. Y için de bakın dikkat ederseniz görüntünün iki katını almış ve üç çıkarmış. O zaman x ekseninde bir birim azalt, y yani ordinatları ise iki katından üç çıkar. Eğer biz bunu yaparsak dönüşüm fonksiyonumuzu elde etmiş oluruz. Şimdi nasıl yapacağız ona bir bakalım. Şu sıfıra eksi iki, şurada ikiye sıfır noktası. Ne yapacağız? Eksi, sıfıra eksi iki noktasında apsisi bir birim azaltacağız. Yani eksi bir olacak. Ordinatın da iki katından üç çıkaracağız. iki katı eksi dört, üç çıkarınca eksi yedi olur. Bir de ikiye sıfır noktamız var. Apsisi bir birim azaltacağız. Yani bire düşecek. Ordinatın da iki katını alacağız. iki katını alacağız, sıfır yapar. üç çıkarınca da eksi üç yapar. Yani fonksiyonumuz şöyle bir fonksiyon olacaktır. Eksi bire eksi yedi. Şu noktaya ötelenmiş olacaktır. ikiye sıfır noktası bire eksi üç olacaktır. bire eksi üç noktamız da diyelim ki şurası olsun. Şu iki noktayı birleştirdiğim zaman yeni fonksiyonumuz olan y eşittir iki f x artı bir eksi üç oluşuyor. Evet, şimdi dönüşüm e, yapılırken dikkat etmemiz gereken şey şu: noktaları öteleyeceğiz. Yani şekli ötelemekle uğraşarak kafamızı karıştırmanın bir anlamı yok. Direkt sadece noktaları öteleyerek ne yapabiliriz? Bu işin içerisinden çıkabiliriz. Farklı tarz fonksiyonda dönüşümler vardır. Bir sonraki videomuz ise fonksiyonlarda dönüşüme ayıracağız. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.